Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 3 Aralık 2024 günlerden Salı, Mamak Abidinpaşa'dayız. Tıp Fakültesi Caddesi'nde Kale Cam'dayız arkadaşlar. Camcı arkadaşımız Selçuk kardeşimiz vardı. Daha önce kendisinin dükkanına bizim cam işlerini yapıyor. Selçuk kardeşim hayırlı olsun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Sadece ocak aboneliği yapmıştık buraya. Dedi ki abi ben kışın burada donuyorum. Onun için bunun dükkanına böyle petek kombi takacak yerimiz yok. Şuraya Fujiyama diye bir soba taktık. Kendisi aldı. Ben sobalardan fazla bilgim yok, araştırdı. Kendisi aldı geldi. Ben de şöyle doğalgaz borularını yukarıdan etrafa zarar vermeden hemen şöyle zaten şuraya kadar şöyle gazımız vardı ocağımızda. Daha önce videolarımızın arasında var. Burasını da böyle yaptık arkadaşlar. Buradan döndük. Yukarıdan sobamızı bağladık. Selçuk kardeşim söylemek istediğin bir şey var mı?
Gökdeniz Toprak güzel kaliteli bir usta. İşlerinizde tavsiye ederim.
Yıllardır zaten 15 yılı yakın daha fazla da oldu. Tanışıyoruz Selçuk kardeşimize. Mamak tarafı olsun gelebildiği tüm yerlere cam işimiz olursa menfez deliği falan müşterilerimize tavsiye ediyoruz. Kale Cam dediğim gibi Tıp Fakültesi Caddesi'nde Abidinpaşa'da, bu tarafta da cam işiniz varsa teklif ve fiyat alabilirsiniz kendinden. Arkadaşlar iddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi, petek temizleme işi, doğalgaz sobası işi. Yani tesisatla doğalgazla ilgili tüm işler bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Buraya profil kaynattım. Profilin üzerine astık. Yerden ayak yaptık. Şuradan vidaladık. Görüyorsunuz zaten arkadan bir çerçeve yaptım buraya profilden kaynakla. Bunu da buraya astık. Sıkıntı yok. Bugün camcı cama para vermedi çünkü kendi camcı. Şuradan da deldi camını. Tekrardan Selçuk'a hayırlı olsun. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.